Kaç hafta önceki oyun diyorlar. Önceki şey simülatör sanırım.
Hayır arkadaşlar, bu yenisi, yeni oyunu. Oğlum hiç mi fark etmiyorsunuz? Uçak var. Palmiye ağacı var. Dünya var, dünya.
Wow.
Dünya var. Sen neye bakıyorsun? <laughs> Bunları yere düşürmüş geri zekalı.
3. Now put it in the slot and pull the lever.
Ben buranın müşterisi değil miyim? Bunları ben yerde görmek mi zorundayım? Hı? Hanımefendi Paris çok güzel. Paris'e Maris'e gidemem. Benim sevgilim yok. Ben saf bir insanım. Bana Paris olmayacak. Aa! Ne burası? Oteli mi? Otele gelmişiz.
Before we go on vacation, we need to make sure you look relax.
Oo, yakıyor aş.
Head into the bathroom to personalize the way you look.
Burası benim mi abla? Abla odamı da tanıtmana gerek yok. Allah'ın işte odası ya. Biz de böyle yerlerde kalıyoruz ama bu daha güzel duruyor benim odadan.
Every human starts as a blank slate.
Oo ama olmaz burada da şimdi tövbe tövbe.
You can be the you you see in yourself.
Abi tuvalette de namus kalmamış. Tuvaletimizi bile yapamıyoruz ya. Gelmiş camdan bakıyor. Neyine bakıyor? Aç da kendi kıçına göre. Kıçıma neyine bakıyorsun sen benim? Kel olmuşum. Hah. Allah sizin belanızı vermesin. Sizin vereceğiniz şampuana tüküreyim. Kafam kel olmuş. Hayır. Bonus garanti BBV. Ah. <laughs> Gelme dolu. Aa çalışıyor. Nereye gel? <laughs> Bu ne lan? Oha.
Such a catchy.
Oha. Asgari marş. Asgari marş. Yine geldi bize asgari marş. Neydi be? Lan aralarında konuşuyorlar, ben duymuyorum. Telepati yoluyla mı konuşuyorsunuz oğlum? Ben de duymak istiyorum.
Banner.
Ben ormanda iki kere sıçarım.
Try it.
Hatıra olarak kalır bende o. Bugün bir şey demiyorsun. Çalışsana lan. Sizin ben kafanıza tüküreyim.
And with be made it to the floor.
Balık tutabilir miyim? Aa! <laughs> Harika. O ne lan?
You be so kind as to help me find them? Dragonflies are very delicate, so move slowly around them.
Onları bulmama yardımcı eder misin? Ama çok yavaş hareket etmen gerekiyor. He. Abla o ne? Ben öyle ilk defa görüyorum o tür şeyleri. Ya ben sana niye yardımcı olayım? Ben burada tatile gelmişim. Eğlenmem lazım. Sen bana diyorsun bunu toplamama yardım eder misin? Kalk, senin ayağın yok mu? Sen kendi topla. Allah Allah.
To flee.
What?
Give me a wave if you want to hear about finding targets in the field.
Benim bu börtü böcekten bir tane buldum, al.
Look at its wonderful wings.
Aha, ablanın üstünde uçuyor.
Thank you, human. Can you find two more?
İki tane daha mı? Ya yeter ya, başlarım senin böceğine.
Wow! A real campfire!
Aa, para.
Look at that!
Gerçek bir kamp ateşi.
Let me know when you're ready for a spooky story.
Salak mısın oğlum sen? 3 tane ampul var bak, elleyebiliyorum bak. İçime de sokuyorum. Yiyecek mi? Güzel kokmuştur. Kok, canı çekmesin, al ye. Al ye. Orada. Allah'ım ya, bu çocuk mal ya. Al. Alo, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun oğlum manyak, tövbe tövbe. Hareketlere bak, öksürüyor mu nere? Balgam atmış pislik ya.
Hoş geldin be ya.
Ağzım olmuyor mu ya? Çok güzel.
Much better.
O ne lan?
Would love to commission you and make them a painting.
Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kağıdı bir parçayı bırakmamız lazım. Bardağı ne yapacaksın? At gitsin. Galiba babaannemden kalmaydı o. Yapacak bir şey yok ya. Ay! Lan! Nereye kaçıyorsun sen? Kime sordun?
That's a real lunker.
Al oğlum.
When fish eat, they change color.
Hadi Allah'a emanet.
That's the trick, human.
Gel lan.
Oh, I'm proud to see that you fish. But here's some ancient fishing advice.
Daha doğurdu.
Get a fish that's the right color.
Aferin oğlum. Çocuğunun ismi ne? Söyle bakayım. Şu elimi bir yıkayayım.
A diverse garden is a healthy garden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Make sure you plant a variety of, well,
At gibi at at.
demonstration.
The moment they evolved to walk on land.
Lan sakın ha gelme. Korkarım ben.
Evolution is a deeply inefficient process. Let's focus on memories.
Sakın.
Human, focus on whatever's.
Bir tane korum geberirsin. Yoga mı yapacağız?
Please follow me to achieve a state of optimal processing.
Ama bunlar çok ağır ya.
Your precision algorithm is almost accurate.
Aa! Aa!
Inhale.
Aa, kolum! Aa, kolum!
Exhale. Negative.
Ağrıyor! Kolum koptu!
Calm down.
Aa, çok ağır bunlar!
Deep breaths.
Abla!
Keep following the software update process. Oh, you're not matching my instruction. Remember to hold.
Feel your human tension releasing with every procedure.
Ölüyorum.
Be sure to hold each pose.
Allah belanı vermesin.
Well, I guess this was a tough
Aa kafam.
My sun intake.
Güneş kremi mi süreceğim? Geber, bana ne, umurumda bile değilsin dayı. Umurumda değilsin.
This bot is not going to cool itself. I clearly remember ordering some coolant.
Ama eğlenmeye gelmişiz, şapka takıyorum ya. Güneş gözlüğüm kalsın ama havlu duruyor. Almak isteyen olursa bana gelsin.
Cryptographically secure puzzle.
Sen de gebereceksen geber be ya, Allah Allah.
Score, human.
Hadi benim en yüksek rekorumu geç. Ne oluyor lan? Aha! Gel lan buraya. Ama girmiyor aga. Soktu. Sokamadı.
That was a good point.
Hadi.
It's okay, human.
What ya?
With more training, you can
of the simulation, but this just seems excessive.
Bu ne? Sen de bir geberemedin be. Kar topu fırlatmıyorum. Kar topu fırlatmıyorum. Kar topu sevmiyorum. Kar topu.
I'm not here to throw snow. I'm more into flying insects.
Sen yine mi buradasın? Ulan al onu. Sen tak, sen de daha güzel yakıştı. Sen zaten yaş gibi görünüyor. Vururum ağzına. Memati tut. Memati sana diye atıyorum, almıyorsun, Allah cezanı versin. Çalış Memati, senden izinsiz. Al lan gözlere. Senin gözüne kalmadı Memati. Daha iyisini takacağız şimdi. Al oğlum sen bunu tak. Memati sen şunları da giy. Çok güzel duracak elinde, tamam mı oğlum? Tak aferin. Tak tak tak. Tak oğlum mal tak. Kolunu oynat bakayım, sevdin mi? Yes, çok güzel. Allah razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. Bunu da tak. Bu daha havalı yapacak seni. Yemin ederim çok cıks durdun ha Memati. Aferin. Aferin. Bunu da al, millete atarsın ha. Buranın emanetçisi sensin. Bunu taşı. Tamam mı? Ben hep savaşacak mıyım Memati? Ben hep millete kar topu mu atacağım? Acık senin çalışman lazım. Aa şimdi Bay Fosil'in resmini yapacağız arkadaşlar. Hadi. He. Nasıl olacak ki şimdi ben? Bu kafası, bunu biliyoruz. Galiba olmadı. Bu gözü. Allah'ın belası. Hayır bir şeye de benzemiyor ki bu arkadaş. Dur gel lan buraya.
Kahverengi ise burasıdır. Şıkır şıkır şıkır. Çok güzel oldu bitti. Bayıldım. Ateş diye ampul koymuşlar. Allah'ın belaları. Bas. Üf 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 üf. Yakıyor yakıyor. Yapıyoruz biz bu işi. Kim istiyordu bunu? Kayakçı dayı. Ona götürek biz bunu. Selamun aleyküm dayı. Senin için çay gettik. Al.
I can't believe Barista Bot got it right.
Woo!
Impressive.
Selamun aleyküm.
Jeez, it's really cold in here, human.
Nasıl?
I'm no vacation expert, but I'm pretty sure a hot tub is supposed to be hot.
Oh. Chat. Mükemmel mükemmel.
Can you find a way to warm it up?
Açak da selfie çekek la. Agalarla bak görüyor musun? Adana'da çektim ben bunu. Agamla agamla.
Ah!
Beans.
It looks like the control panel is frozen.
Agamla çektik. Tabi.
Oh, maybe you can melt the ice off somehow.
Al bunu evine götür. Oha buz oldu lan.
Ah!
Beans.
It looks like the control panel is frozen. Oh, maybe you can melt the ice off somehow. Ah! It looks like the control panel is frozen. Oh, maybe you can melt the ice off somehow.
Allah lan şunları. Hayır! Suyun altında çektim gitti ya. Öf ya. Oynamayacağım ya.
Gluten-free, keto, paleo, and available in 24 great smelling colors.
Kafamı da sokam. Ah.
Come in now for a free consultation, and we'll find the generals that are right for you.